Merhaba arkadaşlar, soru çözümümüze hoş geldiniz. İlk soruyla başlıyorum. Merve evlerinde bulunan A ve B termometreleriyle odasının sıcaklığını bir hafta boyunca gündüz ve gece ayrı ayrı ölçüp aşağıdaki gibi tabloya yazmıştır. Her ikisi de bozuk olan A ve B termometrelerinden, her ikisi de bozuksa arkadaşlar bu tabloya yazdığı değerler yanlış değerlerdir diyorum. A termometresi sıcaklığı gerçek değerinden iki derece fazla ölçüyormuş. Yani A'nın gösterdiği değerlerin gerçek değeri iki eksi olmak zorunda. A olan kısımları iki eksik olarak düzeltiyorum. Burası A iki eksi dört. Burası A yine iki eksi sıfır. Şurası A üçten iki çıkardım bir. Eksi dördün iki eksiği eksi altı. beşin iki eksiği üç. Bakın A olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Direkt şu satırı full A, bu satırı full B'ye göre yaparsak yanlış doldurmuş olacağız. Burası A, iki fazla ölçüyordu. iki eksi beş. Burası A, iki eksi üç. Başka da A yok. O zaman mavi ile yazdığımız değerler A, A'nın e, gerçek değerleri. B'de ne yapıyormuş arkadaşlar? Gerçek değerinden beş derece az gösteriyormuş. Yani B'nin gösterdiği değerin beş fazlasıymış gerçek değer. Eksi yedinin beş fazlası eksi iki. dördün beş fazlası artı dokuz. sekizin beş fazlası artı on üç. altının beş fazlası on bir. Eksi altının beş fazlası eksi bir. Eksi ikinin beş fazlası üç. Artı ikinin beş fazlası yedi şeklinde verilen tüm sıcaklıkların gerçek değerini buluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi demiş ki Merve'nin A ve B termometreleriyle ölçtüğü oda sıcaklıkları dikkate alınarak hesaplanan bir haftalık gerçek sıcaklıklardan, yani benim az önce bulduğum sıcaklıklar, gündüz en yüksek. Gündüz arkadaşlar ilk satırdaki en yükseği arıyorum. Nedir bunların arasında? on üç en yüksektir. Gece en düşük sıcaklık değeri arasındaki farkı soruyor. Gece en düşük ne var arkadaşlar? Eksi iki var değil mi? Eksi de sola doğru mutlak değer arttıkça, pardon şurada eksi altı var. Ee, en düşük eksi altı vardır. Bu ikisinin farkını soruyor. Yani on üç eksi eksi altı diyor. Toplayacak olursam on üç artı altı yapıyor. on dokuz olarak buluyorum. Cevabımız B. Güzel bir soruydu. İkinci soruyla devam ediyorum. Evet, A, B ve C negatif sayılar olmak üzere A'nın üçe bölümü, B'nin beşe bölümü, o da C'nin dörde bölümüne eşitmiş arkadaşlar. Şimdi burada bu üçü birbirine eşitse arkadaşlar, ben şöyle bir şey diyeyim. Bu üçü de Atıyorum. Negatif olduğu için üçü de negatifi pozitife böldüğüm için eksi bir sayıya eşit olması lazım. Eksi bire eşit olsun. E, A bölü üç eksi bir ise A'yı ne? E, bir sayıyı üçe bölmüşüm, eksi bir olmuş, eksi üç. Bir sayıyı beşe bölmüşüm, eksi bir olmuş, eksi beş. Bir sayıyı dörde bölmüşüm, eksi bir olmuş, eksi dört. Bakın bu durumda eksi bir yazdığımda e, nasıl bir sıralama oluyor? Sıralamaya bakacak olursam en küçük sayım B, daha sonra C, sonra A. B küçüktür, C küçüktür, A oluyor. Bakın ben şunu başka bir sayıya eşitlesem değişir mi diye bakıyorum. Eksi iki olsa burası arkadaşlar, A ne olur? Eksi altının üçe bölümü eksi iki. B ne olur? Eksi on. C ne olur? Eksi sekiz. Yine arkadaşlar burada da dikkat ederseniz B küçük, C küçük, A'dır. Mutlak değerce büyük olan negatif sayılarda daha küçüktür. Yani burası ne olursa olsun değerimiz her zaman, sıralamamız her zaman aynı olacaktır. Bu sebeple cevabımız C'dir sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Murat elinde bulunan bir asetat kağıdını şekildeki gibi on altı tane kare çizmiş ve her karenin içine aşağıdaki tam sayıları yazmış. Murat hazırladığı asetat kağıdını şekil birdeki gibi dikey eksen boyunca katladıktan sonra şekil ikideki gibi yatay eksen boyunca katlamıştır. Önce şöyle üst üste katlıyor arkadaşlar. Bu üst üste katlama sonucunda hangi sayılar üst üste geliyor diye bakarsak bu buraya gelecek, bu buraya. Yani burada bir varsa karşısında eksi dört var. Burada beş varsa eksi sekiz var. Eksi bir varsa eksi yedi var. Eksi iki varsa eksi sekiz var. Bu kısım bu, bu şekilde. Burada da eksi iki varsa üç var. Eksi altı, yedi var. Şurası yanlış olmasın. Eksi üç, eksi beş var. Eksi dört, eksi altı var arkadaşlar. Daha sonra üst üste katladığımda dikkat edersem bir eksi ikinin üstüne gelecek. Yani bir, eksi dört, eksi iki ve eksi sekiz üst üste olacak. Eksi iki, eksi dördün üstüne gelecek. Şu eksi iki. O zaman eksi iki, üç, eksi dört ve eksi altı sayıları üst üste gelecek. beş eksi birin üstüne gelecek. O zaman beş, eksi sekiz, eksi bir ve eksi yedi üst üste olacak. Son olarak eksi altı da eksi üçün üstüne gelecek. Eksi altı, yedi, eksi üç ve eksi beş sayıları üst üste olacak. Bu durumda çarpımı hangisi olamaz diyor. Bakalım çarpım değerlerine. Bunları çarpacak olursam iki eksinin çarpımı artı, bunun sonucu negatiftir. sekiz kere iki on altı, on altı kere dört eksi altmış dört olabilir arkadaşlar.
üç eksi var yine. Cevabımız eksi olacak. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün altı katı yüz kırk dört, eksi yüz kırk dört olabilir bu sayıların çarpımı. Şuraya bakıyorum. Yine cevabımız eksi. beş kere sekiz kırk, kırk kere yedi iki yüz seksen olabilir. Şuraya bakalım. Burası da negatif. altı kere beş otuz, otuz kere üç doksan, doksan çarpı yedi altı yüz otuz, yani iki yüz on. Bu değerler arasında yoktur arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Katlama sorularında dikkatli olmamız gerekir. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Bir küpün yüzlerinden her birine eksi bir, eksi üç, eksi beş, eksi yedi, eksi dokuz ve eksi on bir tam sayılarından her biri şekildeki gibi yazılıyor. Tamam. Diyor ki bu küpün karşılıklı yüzlerinde bulunan tam sayılar çarpılıp çıkan sonuçlar toplanıyor. Buna göre bulunabilecek en büyük sonuç arkadaşlar. Hepsi negatif mi arkadaşlar? Negatif. Karşılıklı sayılar ee, negatif olduğundan dolayı çarpımları pozitif değil mi? O zaman büyük sayının karşısına büyük sayı koymam lazım. Eksi beşin karşısına görünmeyen en büyük sayı eksi on bir. Eksi beş ile eksi on biri çarparsam artı elli beş bu ikisinin çarpımı. Daha sonra eksi üçün karşısına görünmeyen eksi dokuzu koyuyorum. Eksi bire de doğal olarak ne kalıyor? Eksi yedi kalıyor arkadaşlar. Eksi üç ile eksi dokuzun çarpımı artı yirmi yedi. Hepsi artı yapacak zaten. Eksi bir ile de yediyi çarparsam o da yedi yapacak. Bu üçünün toplamını soruyor bana. En büyük değeri dediği için bu şekilde yerleştirdim. En küçük deseydi eksi beşin karşısına eksi yediyi koyacaktım. Eksi üçün karşısına yine eksi dokuz, eksi birin karşısına eksi on biri koyacaktım. Toplayacak olursam seksen dokuz olarak en büyük sonucu elde ederim sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz da bu kadardı. Beşinci sorumuzla devam edeceğim. Evet. Burak'ın elinde bulunan on iki kartın üzerine aşağıdaki tam sayıları yazmıştır. Eksi bir ile eksi on iki arasındaki tüm negatif sayıları yazmış arkadaşlar. Burak elinde bulunan bu kartları aşağıdaki işlem basamakları verilen kutucukların her birini şekildeki gibi yerleştirecektir. Şu kutulara yerleştirecekmiş arkadaşlar, boş kutulara. Ee, her kutucuğa yazan, yazılan her bir sayı verilen basamaklardaki işlemleri sağlamalıdır. Şimdi mesela örnek olarak şunu vermiş. Eksi ikiyi beş ile çarpmış, eksi onu yazabilirim. Ama mesela eksi üçü, eksi üç olsa burası beş ile çarpıp eksi on beş yazamam çünkü eksi on beş yok arkadaşlar. Daha sonra burada elde ettiği değeri de yedi ekleyip eksi üç değerini bulmuş arkadaşlar. Şimdi burada deneme yanılma yapmamız gerekiyor. Çünkü her kartın bir yeri olacak. Kart olduğu için kartı bir kere kullanalım. Şimdi Ben ilk karta şuraya eksi bir yazsam arkadaşlar. altı katı nedir? Eksi altı yazabilirim. Eksi altıya dört ekleyip eksi iki yazabilirim. Sorun yok. O zaman eksi bir, eksi altı, eksi iki şeklinde kullanım yapabilirim. Şimdi eksi bir değil de eksi iki kullansam ne olacak? Şimdi eksi iki kullansam altı katı eksi on iki yazabilir miyim? Yazarım. dört fazlası eksi sekiz yazar mıyım? Yazarım arkadaşlar. Eksi iki de olur. Eksi iki. Bu ilk satır için konuşuyorum bu arada. Şu iki şekilde yerleşim yapabilirim. Peki eksi üç yazabilir miyim diye bakıyorum. Eksi üç yazsam altı katı eksi on sekiz. Eksi on sekiz burada yok. Eksi ikiden daha küçük bir sayı yazamam. Eksi bir ya da eksi iki yazacağım. Şimdi buraya ben eksi bir yazdığımı varsayarak devam ediyorum. Eksi bir, eksi altı ve eksi ikiyi kullandım. Şu üstlerine bir çizeyim arkadaşlar. Şimdi buraya kullanabileceğim en büyük sayı nedir? Eksi üçtür. üç katı nedir? Eksi dokuz. Kullanabilir miyim? Kullanmadım. Kullandım. Ee, eksi dokuza beş eklersem eksi dört. Şu an hiçbir sorunum yok. Bakalım. Bu şekilde devam edebiliyorum. Şimdi kullanabileceğim en büyük sayı nedir şu an? Eksi beş kullansam mesela. Burası dört, burası yirmi sekiz olabilir mi? Olamaz. Şimdi eksi beş kullanamıyorum. Eksi yedi kullansam iki yapar. ikinin yedi katı olmaz. Eksi sekiz kullansam bir olmaz. Eksi on kullansam eksi bir kullanamam. Eksi on bir kullanamam. Eksi on iki kullanamam. Bu sebeple şuraya üç yazmamız dengeleri değiştiriyor. Buraya eksi üç yazamıyorum o zaman. Eksi üç, eksi dört ve eksi dokuzu siliyorum. Direkt olarak karar veremiyorum yani arkadaşlar. Şimdi eksi üç değil de eksi dört yazsam burası eksi on iki olacaktı. Burası da eksi yedi olacaktı. Bakın siliyorum. Şimdi buraya eksi üç koysam olmaz. Ee, negatif sayılar elde etmem lazım. Ne koyabilirim? Ee, eksi on koysam eksi bir olur. Eksi on bir koysam eksi iki olur. Eksi on iki koysam eksi üç olur. Bakın ben buraya eksi on iki koyabilirim. Çünkü bir ile ikiyi zaten kullandım. Buraya eksi on iki koyacağım. Burası eksi üç oldu.
Burası da eksi yirmi bir yazamam arkadaşlar. Olmaz. Şimdi eksi on iki yazamıyorum. Çünkü eksi üçün yedi katı eksi yirmi bir değerlerimiz arasında yok. Eksi on bir yazsam buraya. Burası eksi iki olur. Bu da olmaz. Çünkü eksi iki kullanacağız. Bunu da kullansam, diğerini kullansam eksi ikiyi kullanacağım arkadaşlar. Ee, eksi on yazsam burası eksi bir olacak. Burası eksi yedi olmaz mı? Ee, zaten eksi dokuz kullanırsam sıfırı yazamam arkadaşlar. Şurası mecburen bu şekilde olacak. Bu sebeple buraya eksi bir kullanma ihtimalimiz yokmuş arkadaşlar. Bu sebeple buraya eksi iki, eksi on iki ve eksi sekizi kullandım. Şu an kullandığım tüm sayıların üstünü bir çizeyim. Şu an daha doğru yoldayız. Şimdi eksi ikiyi kullandım. Eksi sekizi, eksi on ikiyi kullandım. Eksi onu kullandım. Eksi biri kullandım. Eksi yediyi kullandım. Şimdi buraya yazabileceğim ne var? Eksi üç yazabilirim değil mi? Eksi dokuz, eksi dört. Sağlıyor mu arkadaşlar? Sağlıyor. Şimdi eksi üç, eksi dokuz, eksi dördü kullandım. Eksi beş, eksi altı ve eksi on bir kaldı arkadaşlar. Şimdi buraya eksi beş yazsam eksi altı, eksi on bir yapar. Eksi on bire de beş eklersem eksi altı. Burası da sağladı mı? O zaman soru işareti değeri eksi dört diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Cevabımız D'dir. Çok güzel bir soruydu. Gerçekten düşünmemiz gereken puzzle sorusu. Aslında soruyu asıl çözen kısım şu kısım. Çünkü buraya eksi on iki, eksi on bir veya eksi on yazıyoruz. E şuraya da yazabileceğimiz eksi bir ile veya eksi iki ile başlamam gerekiyor. O yüzden buraya sadece eksi on ve eksi on yazmamız en mantıklı hareket. Buradan sonra puzzle'ın düğümleri çözülüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. E başka değerler yazsaydım, eksi dört yazsam eksi on iki yazamam çünkü kullandım. Eksi beş yazarsam eksi on beş imkansız. Yani burası da mecburen eksi üç oluyor. Zaten düğümler oradan sonra çözülüyor sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Kenar uzunlukları bir santimetre olan kareler şekildeki gibi birer kenarları çakıştırılarak, çakıştırılarak yan yana dizilmiş. Birinci şeklin çevre uzunluğu yirmi sekiz demiş. Şimdi arkadaşlar bu şekilde şu kenar uzunlukları bir santim olduğu için şunlar bir. E çevre nedir arkadaşlar? Buraya A dersem burası da A. iki A artı iki yirmi sekizmiş burada. iki A'nın buradan yirmi altı olduğunu, A'nın on üç. Yani burada yan yana on üç kare varmış.
Çünkü on üç tane bir var arkadaşlar burada. bir santimetre olduğu için. Şimdi buradaki tam sayıların tamamının çarpımı. E, eksi on üç tane, pardon, on üç tane eksi bir var. Yani birin on üçüncü kuvveti eksi bire. birin her kuvveti birdir. Negatifin de tek kuvveti negatiftir. Buradaki A değerini eksi bir olarak buluyorum. İkinci şeklin çevre uzunluğu on dörtmüş. Burası yine iki. Şuraya kalan on ikidir. altı altı. O zaman burada altı kare var. O zaman burada da eksi ikinin altıncı kuvvetini alırız. altmış dört. Eksi bir artı altmış dört tabii ki altmış üç değerini verir bize sevgili arkadaşlarım. Yedinci soruyla devam ediyorum. Ünlü harfler ve ünsüz harfler demiş. A, E, R, O, Ü falan. Kıvılcımın kelimeler yardımıyla oluşturduğu tam sayılarla çarpma işleminin yönergeleri aşağıda verilmiştir. Kelimede bulunan harf ve hece sayısı ile birer doğal sayı elde ediniz. Toplam harf sayısı ve hece sayısına bakıyormuşuz. Kelimelerin başındaki ve sonundaki harfler sayıların işaretlerini belirleyecektir. Bu harfleri ünlü ise pozitif, ünsüz ise negatif olarak belirleyiniz. Elde ettiğiniz iki sayıyı çarpınız demiş arkadaşlar. Ünlü harfler pozitif, ünsüz harfler negatif olacakmış. Bunu da belirtelim. Şimdi şurada daha açık olarak örneğini vermiş. İşaret kelimesi arkadaşlar kaç harfli? Harf sayısı nedir? Ve hece sayısı. İşaret, işaret diye hecelenir. Üç hecelidir. Ee, kaç harfli? Üç, altı harfli. Ee, ilk harfi ne arkadaşlar? Ünlü. Yani pozitif. Son harfi ne? Evet, ünsüz, T. O yüzden o da negatif. Şimdi demiş ki üç hece altı harften oluşuyor. İ ünlü olduğu için pozitif, T ünsüz olduğu için negatiftir. Bu yüzden e, i'nin olduğu kısmı pozitif aldı. İkinci kısmı, pardon, bunu neye göre yaptı? Birini pozitif, birini negatif alıyor sanırım. Evet, yani çok da fark etmeyecek zaten. Ee, işaretin nereye konulduğu arkadaşlar. Şimdi kıvılcımın oluşturduğu yönergelere göre, yani harf sayısıyla hece sayısı çarpılıyor. İşaretle bir baştakinin bir de sondakinin işareti alınıyor. Ünlüyse artı, ünsüzse eksi oluyor arkadaşlar. İki işaret alıyoruz. Şimdi Hangisinin sonucu en küçüktür diye soruyor. Şimdi pozitif kelimesi kaç harfli arkadaşlar? iki, dört, yedi harfli. Ee, kaç hece? üç hece. yedi ile üçün çarpımı. Bir de işaretlere bakmam lazım. P ünsüz, F de ünsüz. Ünsüzse iki tane eksi koydum. Eksi ile eksinin çarpımı artı yirmi birdir bunun değeri. Düşünce kaç harfli? iki, beş, yedi harfli yine. Yine üç heceli. Şimdi buradaki harf ünsüz eksi. Buradaki harf ünlü artı. Burası eksi ile artının çarpımı eksi yirmi bir yaptı. Şimdi en küçük dediği için şu artı yirmi biri sildim bir kere. dokuz kaç heceli? iki heceli. Kaç harfli? beş harfli. Ünsüzle başladı eksi. Ünsüzle bitti eksi. Eksi beş ile eksi ikinin çarpımı artı on yapar. Bu da eksi yirmi birden büyüktür. Şimdi yedi kaç, kaç harfli? dört harfli. Kaç heceli? iki heceli. Ünsüzle başladı eksi. Ünlüyle bitti artı. Eksi dört ile ikinin çarpımı eksi sekiz. Mutlak değeri büyük olan daha küçüktür. Bu yüzden cevabımız B oldu sevgili arkadaşlar. Sekizinci soruyla devam ediyorum. A, B ve C tam sayı olmak üzere A B toplamı negatif, A B C çarpımı negatif, A'nın B'ye bölümü pozitiftir demiş arkadaşlar. Şimdi A ile B'nin toplamı negatifse arkadaşlar her ikisinin negatif olmasına gerek var mı sizce? Sadece şu ilk kısma bakarak. Evet'i duyuyor gibiyim ama hayır arkadaşlar. Mesela şunu düşünün. bir eksi üç. Eksi iki yapıyor değil mi? Sıfırdan küçük mü? Küçük. O yüzden işaretleri farklı olabilir. Burada A'nın ve B'nin negatif olduğunu söylerseniz yanılırsınız. Buna direkt olarak karar veremeyiz. O yüzden diğer kısımlara da bakmam lazım. Şimdi A'nın B'ye bölümü pozitif demiş. Arkadaşlar bölme ve çarpmada aynı işaretlilerin bölümü pozitifti değil mi? O zaman burası pozitifse A ve B pozitiftir veya A ve B negatiftir. Şimdi her ikisi pozitif olursa buranın negatif olma ihtimali yok. O yüzden A'nın ve B'nin ikisinin de negatif olması gerekiyor. Buradan cevabın D olduğunu görüyoruz zaten. Şimdi A ve B negatif olduğunda eksi ile eksinin çarpımı burası artı. Artı ile bir C sayısını çarpmışım, eksi olmuş. Eksiyi çarpmam lazım. O yüzden C de eksi olacak sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz da bu kadar. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki sayı doğrusunda yükseklikleri aynı olan dikdörtgen ve kare aralarında üç birim mesafe olacak şekilde yerleştirilmiştir. Şu mesafe üç birimmiş. Şu yükseklikler aynıymış ve bu kareymiş arkadaşlar.
Şimdi sayı doğrusunda eksi altı, D noktası eksi altı, M noktası dokuz sayılarının üzerinde görüyoruz. K L M N karesinin alanı kırk dokuz birim kare demiş. Eğer bunu vermeseydi biz zaten bu soruyu çözümleyemezdik. Çünkü şu uzunluğu bilmiyoruz, şunu bilmiyoruz. Ama buradan hepsini bulabiliriz. Şimdi kare olduğu için arkadaşlar alan nedir? Kenarların çarpımı. A ile A'nın çarpımı kırk dokuzmuş. O zaman e, arkadaşlar yedi olmaz mı? yedi kere yedi kırk dokuz. Kenar uzunluğu yedi. dokuzdan yedi birim geriye gidersem burası iki noktası değil midir? Şimdi ikiden üç birim sola gidersem burası eksi bir noktası değil midir? O zaman şu uzunluğun beş birim olduğunu söyleyebilir miyim? Eksi birden eksi altıya. E burası da yediye eşit olduğundan dolayı yedi. Bana bu dikdörtgenin alanını soruyor. beş ile yedinin çarpımı otuz beş olarak buluyorum sevgili arkadaşlarım. Bu sorumuz da bu kadar. onuncu sorumuz. Yandaki toplama tablosunda kırmızı renkle boyanmış kutucuklardan her birini eksi dokuz, eksi altı, eksi dört, eksi iki, üç ve on iki sayıları birer defa kullanılarak yazılacaktır. Tablodaki boyalı olmayan kutucuklardan her biri bulunduğu satır ve sütundaki kırmızı renkle boyanmış kutucuklarda bulunan sayıların toplamına eşit. Şimdi arkadaşlar burada bu tabloyu doldurmak biraz zor olabilir belki ama yine de yapabiliriz. Önce bir doldurmaya çalışalım. Bakalım. Şimdi eğer bu eksi dokuz olursa bunun artı üç olması gerekmez mi? Aynen öyle. Çünkü bu ikisinin toplamı eksi altıyı verecektir. Şimdi mesela şuraya hangi sayıyı versem? on iki versem eksi dokuzu tekrar kullanamam. on iki olmaz. üçü kullanamam, kullandım. Eksi iki versem beş kullanabilir miyim? Kullanamam. beş yok çünkü. Eksi dört versem yedi kullanabilir miyim? Kullanamam. Eksi altı versem artı dokuz kullanamam. Şimdi o zaman buraya eksi dokuz ve üç yazma ihtimalim yok arkadaşlar. Başka nasıl yazabilirim diye bakıyorum. Mesela buraya eksi altı yazsam buraya sıfır yazamam, yok. Buraya eksi dört yazsam buraya eksi iki yazabilirim. Şimdi on ikiye eksi dokuz şeklinde yazabilirim. Bakın bunun sıralamasının aslında çok önemi yok. Buraya da ne yazayım arkadaşlar? Kalan iki sayıyı yazacağım zaten. Sağlıyor mu diye bakıyorum. on ikiyi kullandım. Eksi dokuzu kullandım.
Eksi altı ve üçü kullandım arkadaşlar. Bunların konumunun çok da önemi yok dediğim gibi. Bu şekilde yerleşim yapabilirim. Şimdi A sayısı eksi altı ile eksi ikinin toplamı eksi sekiz. B sayısı on iki ile eksi ikinin toplamı on. D, C sayısı eksi dört ile üçün toplamı eksi bir. on iki ile üçün toplamı on beş. E sayısı eksi dört eksi dokuz eksi on üç. F sayısı eksi altı eksi dokuz eksi on beştir arkadaşlar. Bana A, B, C, D bunların hepsinin toplamını soruyor. Eksi sekiz artı on, eksi bir artı on beş, eksi on üç, eksi on beş. Şu on beşler birbirini götürdü mü? Götürdü. Ee, ondan sekiz çıkardım, burası iki. ikiden bir çıkardım, bir. bire, birden on üç çıkardım, eksi on iki olarak bulurum sevgili arkadaşlar. Şimdi dedim ki yerleştirdiğim sayıların çok bir önemi yok. Mesela ben şöyle bir yerleşim yapayım. Hiç fark etmez. Mesela kafama göre yerleştiriyorum. Şu sayıları hiç dikkate almayın. Eksi dokuz, eksi altı, eksi dört, eksi iki, üç ve on iki şeklinde yerleştirdim. A'nın değeri nedir arkadaşlar? Eksi sekizdir. B'nin değeri eksi altıdır. C'nin değeri eksi altıdır. D'nin değeri eksi birdir. E'nin değeri üçtür. F'nin değeri de on ikiden altı çıkarırsam altıdır arkadaşlar. Bu toplam yine bana eksi on ikiyi verecek. Sayıları istediğin gibi yerleştir. Aynı sonucu verir. Şimdi eksi on dört, eksi yirmi, eksi yirmi bir şurası. Eksi yirmi bir artı dokuz yine eksi on ikiyi verir. İstediğiniz gibi yerleştirin bu sayıları. Şunlar önemsiz olmaksızın bunların toplamı her zaman aynı olacaktır. Bu da tablodan kaynaklı bir şey arkadaşlar. Bakın şimdi tabloya şöyle bir yerleşim yapayım ben. A, B, C, D, E, F. A sayısı B ile D'nin toplamı. Bakın tek tek yazıyorum. A, B ile D'nin toplamı. B dediğim şey C ile D'nin toplamı. C dediğim şey A ile E'nin toplamı. D dediğim şey C ile E'nin toplamı. E dediğim şey A ile F'nin toplamı. Bakın çok karma karışık bir şey gözüküyor ama şimdi bir şey göstermeye çalışıyorum. Son olarak B ile F'nin toplamı. Şimdi B'ye bakıyorum. Bir tane burada var.
Bir tane de burada var. İki tane B var elimde. B'leri geçtim. D'ye bakıyorum. Bir D burada var, bir D burada var. Başka D yok. İki tane D var. D'ler de gitti. C'ye bakıyorum. Bir tane burada var. Bir tane burada var. İki tane C var. Bunlar da gitti. A'ya bakıyorum. Bir burada, bir burada var. İki tane. A'lar da gitti. E'ye bakıyorum. İki tane var. İki E. İki tane de F var. Yani şuraya yazdım. Altı sayının her birinin iki katlarının toplamı. Ben bunu şu şekilde de yazabilirim. iki artı A artı B artı C artı D artı F. Yani arkadaşlar şu sayıların, verilmeyen sayıların toplamı her zaman bu tablo için bu yazdığımız sayıların toplamının iki katına eşit. Yazdığımız sayılara bakıyorum. Eksi dokuz, eksi on beş, eksi on dokuz, eksi yirmi bir, eksi on sekiz, eksi altı. Bunun iki katı nedir? Eksi on ikidir arkadaşlar. Çok güzel bir soru bu. L G S tarzına çok yakın bir soru. Süper.